Şimdi bıdığın kafesini temizleyeceğim. Bakın bir sürü yem dökülmüş, o olmuş, bu olmuş. Hadi. İlk önce yemlerin olduğu, işte kakasını yaptığı yerleri temizleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi temizledim. Tertemiz oldu benim oğlumun kafesi. Şimdi mama kabını düzenleyeceğim. Oralarda kırık var. Onları yerine daha güzel bir şey, kırık olmayan bir şey takacağım. Şimdi ben altını takmayacağım. Üstünü takacağım sadece. Altının çubuğu kırık. Bakın kırık oynuyor. Bakın oynuyor şu an. O yüzden takmayacağım. Sadece bunun içindekini dökeceğim. Böyle bakın. Sadece üstünü çıkartacağım. Üstü kırık. Bununla değiştireceğim. Şimdi böyle kabuklar var. Onları üfleyeceğim. İçine yeşil kabağı boşalttım. Öyle ayırarak koyacağım şimdi kabuklu olmayanları. Normal kuş yeminden de koydum bakın. Şimdi koyacağım. Zaten acıkmış bakın. Bakın direkt yedi. Afiyet olsun benim oğluma. Su kabını değiştirmeyeceğim çünkü sabah değiştirdim. Bakın böyle işte. Neyse. Bay bay.